Herkese selam. Z490 anakartlar arasında çok ilgimi çeken modellerden biri olan GIGABYTE Z490 Vision G'yi inceleyeceğiz bugün. Z490 bu aralar çok talep gören bir chipset biliyorsunuz. Özellikle K serisi işlemci alanlar sürekli hangi Z490 anakartı alsam diye düşünür haldeler. Biz de seçeneklerinizin arasına ekleyebileceğiniz Gigabyte'ın bu modelini şimdi derinlemesine inceleyeceğiz. Önümüzdeki günlerde başka Z490 anakart incelemelerimiz de gelecek. Evet, kutu açılışıyla başlayalım. Önce kutumuzu etraflı şekilde gösterelim. Bembeyaz çok sade bir yapısı var. Bu aralar bende de böyle bir beyaz sevdası başladı. O yüzden bu kutu rengi ve tasarımı oldukça hoşuma gitti. Kutunun arka tarafı ön tarafı kadar sade değil. Öne çıkan teknik özelliklere değinilmiş. Hemen kutuyu açalım. Bakalım içinde neler var görelim. Anakartımızı poşetiyle şöyle bir gösterelim ama fazla detaya girmeden onu şimdilik kenara bırakalım. Kutunun derinliklerinden bakalım neler çıkacak. Anakartımızın sürücü diski, kullanım kitapçığı ve 4 tane SATA kablosu kutunun içinden çıkanlar. Şimdi poşetinden çıkartalım ve son zamanlarda gördüğüm en değişik dizayna sahip anakartlardan birini yakından görelim. Beyaz renkte GIGABYTE yazısının yanındaki ve giriş çıkış panelinin üstündeki küçük ayna yapıları gerçekten süper durmuş diyebilirim. VRM soğutucular da dikkatinizi mutlaka çekmiştir. Onun dışında zırhlı slot yapılarıyla birlikte M2 soğutucular da ilk dikkatimizi çekenler. Şimdi detaylara geçelim. İlk olarak faz yapısıyla anakartımızın incelemesine başlayalım. GIGABYTE Z490 VISION G DrMOS'la doğrudan 12+1 fazlı dijital VRM yapısına sahip. Temiz güç dağıtımı için doğrudan 12+1 fazlı VRM yapısı ve optimum soğutma için doğrudan temaslı bir ısı borusu var. GIGABYTE 12 V-Core fazı için Intersil ISL 69269 PWM kontrolcüsünü kullanıyor. Onun dışında toplam 13 faz için Vishay SIC 651 güç aşamalarını kullanmakta. Bu aşamalar 50 ampere kadar derecelendirilmiş. Bununla beraber GIGABYTE Z490 VISION G, V-Core'a ayrılmış 600 amperle toplamda maksimum 650 amper çıkışa sahip. Yani kısacası güçlü bir faz yapısı olan bir anakart diyebiliyoruz kendisi için. Soğutma sistemine gelirsek doğrudan temaslı ısı borusuna sahip olduğunu söylemiştik. GIGABYTE ekstra geniş 8 mm'lik bir ısı borusuyla ısı borusu ve soğutucu arasındaki boşluğu daraltmak için yeni bir üretim sürecinden geçmiş olan yeni Direct Touch Heat Pipe 2'nin MOSFET'lerdeki ısı transferine büyük ölçüde yardımcı olduğunu belirtiyor. Ayrıca Microblock ısı emicinin toplam hava temas yüzeyinden ödün vermeden daha iyi ısı dağılımı ile çok daha iyi hava akış kanalı sağladığı da eklenmiş. Aynı zamanda yüksek ısı iletkenliğine sahip pedler de anakartta kullanılmış.
Yani bu durum aynı zaman diliminde normal termal pedlere göre 2.7 kat daha fazla ısı aktarılabildiği anlamına gelmekte. Soğutma bileşenlerinin anakartın faz yapısı göz önüne alındığında oldukça tatminkar gözüktüğünü söyleyebiliriz. Geldik belleklere. Anakartımız toplamda 128 GB RAM destekliyor. Overclock'ta bu RAM'leri 5000 MHz hıza çıkartabiliyorsunuz. RAM slotları zırhlı yapıda. Bu zırhlı yapıda olmasının en güzel taraflarından biri de elektromanyetik parazitlere karşı korumasıyla birlikte istemsizce de olsa RAM slotuna zarar verilmesinin önüne geçebilmesi. Zırhlı yapıda olmayan RAM slotlarına göre herhangi amatörce bir fiziksel zorlanmaya karşı daha dayanıklı bir yapıda olduklarını söyleyelim. Geldik PCI slotlara. Şimdi önce şunu belirtelim. Bu anakartta PCI 4.0 altyapısı mevcut. Yani PCI 4.0 X16 slotumuz ve PCI 4.0 M.2 SSD slotlarımız var. Ancak Intel 10. nesil işlemciler sinyal bütünlüğü sorunları nedeniyle PCI Express 4.0 bağlantısını desteklemiyorlar. Fakat 11. nesil Intel işlemcilerde PCI 4.0 desteklenecek ve o zaman anakartınızın PCI 4.0 desteğinden faydalanabileceksiniz. 3 tane PCI Express X16 ve 2 tane PCI Express X1 slotumuz bulunmakta. Üstteki slot X16 hızında çalışıyor, PCI 4 destekli ve zırhlı yapıya sahip. Altındaki slot X8 hızında çalışıyor, PCI 3.0 destekli ve o da zırhlı yapıya sahip. En alttaki PCI Express X16 slot ise X4 hızında çalışıyor ve zırhlı yapıya sahip değil. Bu zırhlı yapıda olmalarının avantajları az önce RAM konusunda bahsettiğimiz zırhlı yapı avantajlarıyla aynı. SLI ve Crossfire desteği de var, onu da söyleyelim. Hala daha SLI ve Crossfire yapanlar varsa bu anakartta da bu destekten faydalanabilirler. Ve M.2 slotlara geldik. GIGABYTE Z490 VISION G toplamda 3 adet M.2 yuvasına sahip ama üstteki M.2 yuvası gelecekteki PCI 4.0 desteği için ayrılmış durumda. Alt tarafta ise 2 tane termal pedlerle desteklenmiş soğutmaya sahip M.2 yuvası var. 2260, 2280, 2210 boyutlara kadar M.2'ler desteklenmekte. Tabi kendi soğutmasına sahip olmayan M.2 SSD'ler için anakartın termal ped destekli soğutma sunması çok iyi. Bu sayede M.2'leriniz aşırı sıcaklıktan dolayı performans düşüklüğüne uğramayacak. Tabi keşke PCI 4 destekli M.2 slotu da termal ped destekli soğutmaya sahip olsaymış. Gerçekten çok iyi olurmuş. Depolamadan söz etmişken 6 tane SATA 6 gigabit per second bağlantımız olduğunu da söyleyelim. Ve RAID 0, 1, 5, 10 desteğinin olduğunu da belirtelim.
Şimdi oldukça zengin yapıda olan giriş çıkış portlarımıza göz atacağız. Sol tarafta PS2 portu bulunmakta. Hemen üstlerinde iki tane USB 2.0 portu bulunuyor. Onların yanında 4 tane üst üste USB 3.2 Gen 1 portu bulunuyor. Resmen bir combo olmuş burada. Sağ tarafında HDMI ve DisplayPort bağlantıları konumlanmışlar ve onların yanında USB 3.2 Gen 2 tip A portuyla USB 3.2 Gen 2 tip C portları yerlerini almışlar. Onların sağında gene USB 3.2 Gen 2 portları konumlanmış. Bunlardan içi beyaz olan Q-Flash için kullanılmakta. Yani eğer Q-Flash'ı kullanacaksanız öncesinde flash diskinizi bu porta takıyorsunuz. Onların üstünde yeni nesil 2.5G Ethernet bağlantısı konumlanmış ve sağ tarafta ise tüm ses bağlantıları yerlerini almışlar. Genelde bu ses bağlantı noktalarından bahsettikten sonra anakartın ses konusuna geçiyoruz. Geleneği bozmadan gene ses konusundan devam edelim. GIGABYTE Z490 VISION G Realtek ALC 1220 VB kodek ses yongalarına sahip. Tüm ses testlerinden mükemmel sonuçta geçmiş bir ses tasarımı var. Ses katmanları birbirinden izole edilmiş şekilde ve iyi bir hoparlör ya da kulaklıkla kullandığınız zaman ses gücünü ve kalitesini maksimum şekilde alabileceğiniz belirtilmiş. Zaten amacınız doğru düzgün bir ses deneyimi yaşamaksa sahip olduğunuz ses yongası ne olursa olsun birlikte kullandığınız hoparlör ya da kulaklıkta çok büyük bir önem taşımakta. RGB desteğine gelirsek RGB Fusion yazılımıyla birlikte giriş çıkış panelinin üstünde RGB destekli bölüme istediğiniz gibi renk atayıp 12 efektten birini atayabiliyorsunuz. Dilerseniz diğer RGB Fusion destekli bileşenlerinizle de senkronize şekilde çalışmasını sağlayabilirsiniz. Tabi RGB Fusion 2.0 yazılımını indirmeniz gerektiğini söylememe gerek bile yok sanırım. Şimdi anakartın üzerindeki tüm bağlantı noktalarının nerelerde olduğuna ve ne anlama geldiklerine bakalım. 8 artı 4000 CPU güç bağlantımız bulunmakta. Her zaman dediğimiz gibi her ne kadar 8000 güç bağlantısı her şey için yeterli olmuş olsa da güç kaynağınız 8 artı 4000 şeklinde bağlantıya izin veriyorsa bu şekilde bağlantı yapmanızda da elbette bir sakınca yok. Yan tarafa geçtiğimizde ise CPU fan ve CPU fanla senkronize şekilde çalışan CPU opt bağlantılarını görüyoruz. Onların yanında artı 12 volt RGB bağlantısı ve adreslenebilir RGB bağlantıları da yerlerini almış haldeler. Sol tarafa geçtiğimizde ise 24 pin ATX ana güç konektörümüz bulunmakta. Onun yanında bir fan bağlantımız daha bulunuyor. Sol tarafa doğru devam ettiğimizde ise USB 3.2 Gen 1 başlığıyla USB 3.2 Gen 2 tip C başlığını görmekteyiz.
Onların solunda Thunderbolt 3 AIC destekli anakartımızın Thunderbolt bağlantı noktalarını görüyoruz ve 6 tane SATA 6 gigabit per second portumuzda anakartımızın bizimle konuştuğu uyarı ışıklarının olduğu noktayı görmekteyiz. Alt tarafa geçtiğimizde de sağ tarafta ön panel güç ve led bağlantıları bulunuyor. Onun yanında bir sistem fanı bağlantımız daha bulunmakta. Hemen solunda Q-Flash tuşunu görüyoruz ve Q-Flash tuşunun yanında da USB 2.0 başlıkları konumlanmış durumdalar. USB 2.0 başlıklarının yanına serial port başlığı konumlanmış ve serial başlığın yanında da TPM başlığı yerini almış. Burada aslında güzel bir düzen oluştuğunu da söyleyebiliriz teknik anlamda. Bu başlıkların yanında artı 12 volt RGB bağlantısıyla adreslenebilir RGB bağlantıları aynı üst tarafta olduğu gibi yan yana konumlanmış haldeler. Ve en sol tarafta da ön panel ses bağlantısı noktası yerini almış. Evet, anakartımızın tüm teknik özelliklerinden detaylıca bahsettik. Aslında GIGABYTE bu anakartın tasarımcılar ve mimarlar için yapıldığını söylüyor. Ama bunlar herhalde boş zamanlarında oyunda oynayan tasarımcı ve mimarlar olsa gerek. Çünkü bir oyuncunun bir anakarttan isteyebileceği her şey bu anakart üzerinde var. PCI 4 desteği, güçlü faz yapısı, iyi bir soğutma sistemi, Thunderbolt desteği, zırhlı RAM ve PCI slotları, çok şık bir tasarım, güçlü bir ses desteği, USB port bolluğu, yeni nesil 2.5G Ethernet portu, adreslenebilir ve RGB fan başlığı bolluğu, yani kısacası kendisi üzerinde yok yok. Belki şekil olarak mimar ve tasarımcıların da ilgisini çekmek için öyle denmiş olabilir, bilmiyorum. Ama oyuncu adamın da alıp kullanabileceği bir anakart kendisi. Peki eksi yanı yok mu? Son zamanlarda anakartlarda şimdi böyle bir Wi-Fi desteği sorusu çok sorulmaya başlandı. Bu anakartın Wi-Fi desteği yok. Bu bir eksi mi? Kişiden kişiye göre değişir tabi. Ama ben hayatım boyunca bir masaüstü PC'de Wi-Fi desteği zaten aramadım. Ethernet kablosu çekme sıkıntısı yaşayanlar için elbette bu durum önemli olabilir ama benim için değildi. Eğer anakartta Wi-Fi desteği arıyorsanız bunun olmamasını eksi olarak değerlendirebilirsiniz. Onun haricinde bence herhangi bir eksisi de yok. Peki fiyat nedir? İtopya'da bu videonun yapıldığı tarihte fiyatı 2250 liraydı. Kur ve kampanyalar burada belirleyici etmen tabi, fiyat inebilir de çıkabilir de. Artık anakartı satın alacak arkadaşlar bunun takibini kendileri yaparlar. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın.